Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle öyle lezzetli bir kek tarifi paylaşacağım ki yemelere doyamayacaksınız. İkram ettiğiniz tüm misafirleriniz sizden tarif istemek için kapışacak diyebilirim. Tüm ayrıntıları ve tüm püf noktalarıyla şimdi vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yumurtalarımızı ekliyoruz. Kek yaparken mutlaka yumurta ve şekerin iyice çırpılması gerekiyor. Renginin değişip köpük köpük olması, e, tabiri caiz ise tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpılması gerekiyor. Bu arada dört adet yumurta ekledim ve bir buçuk su bardağı da toz şeker ilave ediyorum ve çırpma işlemi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi köpük köpük, rengi de beyaza döndü. bir su bardağı e, sütümüz ve bir su bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağ sizlerin tercihine kalmış. Zeytinyağı, çiçek yağı, e, mısır özü yağı hiç fark etmez. Fındık yağı da kullanabilirsiniz. Bu aşamada köpüğünü söndürmemek amaçlı çok fazla çırpmıyoruz. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Bu arada unun üzerine e, kabartma tozunu eklememiz gerekiyor. Sıvıyken kabartma tozunu eklerseniz kekinizin kabarma oranı azalacaktır. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ilave edip şöyle çok hızlı olmayacak şekilde yavaştan hızlıya doğru çırpma işlemi gerçekleştiriyoruz. Son olarak içerisine e, kavrulmuş susam ve bir su bardağı da fındık ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Kekimizi kolay çıkması için kalıbımızı öncelikle katı yağ ile yağlıyoruz. Daha sonra eğer kek kalıbınıza güvenmiyorsanız mutlaka birazcık un serpip bütün her yere unu dağıtmaya çalışın. Asla sorun yaşamazsınız. Kek hamurumuzun büyük bir kısmını kalıbımıza boşalttıktan sonra kalan kısmına iki kaşık kakao ilave ediyorum. Birazcık da süt ilave edeceğim. Şöyle kaşık kaşık ilave ediyorum ki aynı oranda e, kıvam elde edelim. Süt eklememiz gerekiyor. Soracak e, arkadaşlar vardır mutlaka. E, aynı oran, un görevi gördüğü için kakao aynı oranda kıvamı tutturmamız gerekiyor. Yoksa kalıp gibi e, ortada kakaolu e, hamur kalacaktır.
Şöyle kakaoyu da döktükten sonra hemen bıçak yardımıyla karıştırıyoruz ki içerisinde desenler oluşturabilelim. Bu arada yüz yetmiş derecelik fırında bir saate yakın pişiriyoruz. Da pişmiş hali. Kürdan testini mutlaka yapın. Her fırın farklıdır. E, pişme oranı, pişme derecesi ve pişme süresi e, mutlaka bir test edin. Gördüğünüz gibi fırından çıkar çıkmaz bile kolaylıkla kalıbından çıkmış oluyor. Hemen çıktı. Dilerseniz üzerine pudra şekeri de serpip servis yapabilirsiniz veya e, krema ve çikolata ile ganaj yapıp üzerine biraz da ganajla süsleme yapabilirsiniz. Süslemek sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi harika da kabardı. Muhteşem bir tarif. Mutlaka deneyin. O fındığın, susamın ve kakaonun vermiş olduğu lezzet muhteşem. Açıklama kısmına tarif e, listesini, malzeme listesini bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. Video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.